Sual. Dinimizde, Muharrem ayının 10. günü ve başka zamanlarda matem, yas tutmak diye bir şey var mıdır? Cevap. İslamiyet'te matem tutmak yoktur. Peygamber Efendimiz matem tutmayı yasak etmiştir. Hadis-i şeriflerde. Matem tutan kimse, ölmeden tövbe etmezse, kıyamet günü şiddetli azap görecektir. İki şey vardır ki, insanı küfre sürükler. Birisi, bir kimsenin soyuna sövmek, ikincisi, ölü için matem tutmaktır. Buyuruldu. Muharrem'in 10. Aşure günü matem yapmak, bağırıp çağırmak, ilk olarak Hicri 65. yılında, Hazreti Hüseyin'in intikamını almak için ayaklanıp, küfeyi alarak, bir Şii devleti kuran muhtarı Sekafi tarafından ortaya çıkarıldığı Tuhfe kitabında yazılıdır. Bu bidat, maalesef bir ibadetmiş gibi yayılmıştır. Halbuki muhtarı sekafi, bunu küfahalisine aldatıp, onları Emevilerle harbe sürüklemek, böylece hükümeti ele geçirmek için bir hile olarak yapmıştır. Matem tutmak yasak olmasaydı, herkesten önce Peygamber Efendimizin vefatı için matem tutulurdu. Sonra Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali, Hazreti Hamza ve Hazreti Hüseyin şehit edildikleri için matem tutulurdu. Bunların hepsini seviyor, şehit edildikleri için üzülüyoruz. Kalbimiz kan ağlasa da yas tutmuyor, matem yapmıyoruz. Müslümanların matem yapması ve başkalarına lanet etmeleri yasak edildiği için matem yapmıyoruz. İslamiyet'te doğum gününü kutlamak Allahü Teala'ya şükretmek vardır. Peygamber Efendimiz pazartesi günü oruç tutardı. Sebebini sorduklarında: "Bugün dünyaya geldim. Şükür için oruç tutuyorum." buyururdu. Doğum günü ve mübarek geceler Hicri sene ile kutlanır. Müslümanların mübarek günleri veya geceleri güneş aylarına göre değil, Hicri kameri aylara göre yapılır. Dinimiz böyle emretmektedir. Yılın mübarek günü, Arabi ayın belli günü demektir. Aşure günü Muharrem ayının 10. günü demektir. Haftanın günleri içinde de mübarek olanları vardır. Mesela pazartesi günü, hep hayırlı olayların bu günde olması bakımından kıymetli bir gündür. Muharrem'in 10. günü Müslümanların mübarek günüdür. O günün mübarek olduğunu Peygamber Efendimiz bildirmiştir. O gün yapılan ibadetlere çok sevap verileceğini müjdeledi. O gün oruç tutmak sünnet oldu, matem, yaz tutmak ise yasak edildi. 29 Ağustos 2020 Türkiye Gazetesi, Bizim Sayfa, Osman Ünlü.